Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Dermene gidiyoruz.
Kırmızı biber ve bulguru üttüreceğiz. Bura park yatağı. Şurası yapılıyor. Umarım burada yapılır. Çocuklara iyi olacak. Evet, biz dermene geldik arkadaşlar. Öf be. Aa, o biber de acıymış. Şöyle bunlar bize.
Bulgurun şeyini göster de nasıl olacaksa.
Ha, içeride vardır, ben bir bakayım ona.
Bunlar orada vardır. Onu ayarladı öyle yapar.
Böyle bir değirmen arkadaşlar ama her şey var. Nohut burada da varmış. Şu irisi mi oluyor ki? Gari öyledir esas.
Herhalde öyle bilmiyorum.
Şundan olsun ya. Değil mi?
Bak be. Genci oğlan.
Duymazdır o.
Şundan.
Şu çuvalda.
Sor bakalım nohut kaç para, fasulye kaç para?
<coughs> Çok acı o biber. Bu bizimkiden böyle olur acaba?
Sor bakalım nohut fasulye kaç para?
İki çeşit nohut var burada.
Nohutla fasulye ne kadar? Fasulye 65'e var, 70'e varmış.
Bu da patlak mısır herhalde.
50'ye var, 80'e varmış. Nohut. Bu 50'ymiş, o 80'miş.
Biz iyi aldık değil mi? Bizimki bundan çok iri.
Tabii canım, iyi ya.
Bizim aldığım, benim aldığım bundan iri. Şu kadar yok da.
Boş ver, bırak. Çekip durma. Çocuk cıncıne diye bak konuşuyor.
Can burası satışı. Diyor, çocuk beni çekme, şeyi çek dedi.
Cıncıne diye arkandan konuşuyor.
Öyle mi diyor?
Tabii.
Evet arkadaşlar. Ben bulgurlarımı getirdim. Toz biberimi getirdim dermenden. Koymuş gelmiştim. Şu bidonlara basacağım. Şöyle. Lan delik var. Poşet sağlamdı. Delindirmişler. Şöyle koyalım ha.
Bak hafif oradan dökülmüş. Yiyecektiririm. Kendim yaptım arkadaşlar. Biberini satın aldım, doğal. Bu da bulgurum. Kaynatmıştım bu yıl değil de. Önceki yıllardan kapaklar ıslak biraz. Şöyle hava alsın biraz. Öyle hava alarak kurursa iyi olur. Şöyle bulgurumu da serdim. Dermenden geldi mi sereriz biz. Islatılıp da yaralıyor ya. Evet. Burada da şu bidonu şuraya koyayım. Bu da dolmalara ya da bulgur çorbası çok güzel olur arkadaşlar. Kışın bir pişirelim sizinle. Kışa hazırlanıyoruz. Bu da biz düğülcük deriz ama irmik. Kimisi bundan kısır yapar. Ben bundan kısır sevmiyorum ama şeyi çok güzel oluyor. Çiğ köfte yapıyor kızım ondan. Çok güzel oluyor. Ona yaptıracağım yine gelince. Böyle dermen ayırıyor arkadaşlar. Öğütüyor. Tabi biz beklemediğimiz için çok çekemedim ama azıcık bir çekim yaptım oradan. Tabi elinde iş çok. Bize şu saat gelin diyor. O saate gidip alıyoruz. Öğütmüş oluyor o zamana. Hazırlamış oluyor yani. Şöyle oturayım. Bura benim alt katım. Şöyle yazdık biraz. Temizledik. Burada kurumu, dirimi, her şeyimi burada bekleteceğim artık. Kiraya vermeyeceğim. Şöyle bakın kurumuş. Yarın toplarım ben bunu. Bir de ister yarın topla ister bir gün topla. Evin içinde hiçbir şey olmaz. İkinci katta. Bir tane de şuradan cam açtım. Perdenin arkasından. Oradan da havasını alıyor. Kuruyor. Kırmızı biberimi de bidonlara yine bu çuval temiz. Bulgurumu çuvala mı katarım? Yoksa kovalarım var. Kovalara mı katarım bilmiyorum. Burada da fasulyelerim var. Pazardan almıştım. Öbür taraf biraz kurudu. Şöyle döneyim. Allah. Yarabbi şükür. Şunlar yeni. Şimdi arada şey olanlar var. Pazardan olduğu için o öbür taraf bayağı kurudu. Yukarıda da var. Bunlar kışın çok güzel oluyor arkadaşlar. Yemeği lezzetli oluyor. Şöyle bir küçük video yapayım dedim. Sizlere neler yapıyoruz onları göstereyim dedim arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.